Sevgili arkadaşım, kanalıma tekrar hoş geldin. Bu video başlığını böyle yapmamın sebebi bu videoya tıklayın, girin, izleyin diye arkadaşlar. Çünkü şu anda süreci bir baltalama, süreci bir itibarsızlaştırma, insanların kaostan beslenerek işte e, tıklama kasma, ünlü olmaya çalışma gibi bir sürü huyu var arkadaşlar. Ben uzun yıllardır YouTube'da istatistikle ilgili, sıralamaların nasıl değişeceğiyle ilgili videolar paylaşıyorum. Ama maalesef ki yeteri kadar izlenmiyor. Keşke çok daha fazla izlenseydi ve çok daha fazla kişiye yardımcı olabilseydik. Bu sene söylediklerime kulak asanlar güvenli tercih yaptılar ve aşağı doğru saldılar tercihlerini. Doğru sıralamalarla doğru yerlere yerleştiler çok şükür. Ve herhangi bir kaza yaşamadık. Bakın şu anda ekranda gözüken de eşit ağırlıkta yüz elli K altı için sıkıntı var demişim. Geçtiğimiz üç hafta önce paylaştığım videoda. Bakın. Ve her şey birbirini tetikleyecek.
Ankara psikoloji yazmış üzerine misal. Herkes birbirinin kontenjanına saldırabiliyor.
Bölümler birbirini tetikleyecek dedik.
Girit. Yani sadece hukukta şu kadar kontenjan azaldı, şuradan şu kadar şuraya çeker tarzında bir şey yok. Yukarıdaki küçük kırpılmalar aşağılarda çok daha büyük e, zararlara sebebiyet verecek. Geçen sene altmış beş binlerde kapatmıştı hukuk devlette. Yani bu sene kaç binde kapatacağı hiç belli değil. otuz beş binlere bile çekebilir yani Erzincan hukuk. Çünkü yukarıda
Çünkü yukarıda çok fazla arkadaşlar kırpılma söz konusu. Bakın şimdi yaklaşık sıralamaları hesapladım ben. Burada yazdık. Bakın Erzincan hukuk otuz yedi bin beş yüzle kapattı. altmış beş binden otuz yedi bine. Biz bunu söylediğimizde hadi hocam ya o kadar da çekmez diyordunuz. otuz bindeki adam en aşağı kadar yazsın dedik yani. Tek tek yazsın dedik. Hukuktan sonra işletme, iktisat ve türevlerinde daha beter bir durum söz konusu olacak dedik. yüz elli binden sonra. Onlarda da yine sıkıntı olacağını söyledik ama maalesef ki bizim söylediğimiz kadar arkadaşlar aşağı doğru e, güvenli tercih yapmayanlar açıkta kaldı. Bakın dört otuz beşte yine hukukla ilgili.
katlana devam edecek. Bu en aşağıdakini, şu altmış beş bini Erzincan Binali Yıldırım'ı ta şuradaki adam dolduracak. Şuradaki adam dolduracak.
Bakın otuz üç bin gördünüz mü? otuz üç bindeki adamlar dolduracak.
Yani Çukurova'dan seken adam dolduracak. otuz iki binden seken adam. Bir bakmışsın Binali Yıldırım otuz binle kapatmış. Olabilir.
Olabilir otuz bin. Mesela bakın yedi yirmi beşte ne söylemişim? Hem de kendim de değerlendirmiş oldum.
Bu yukarılardan da toplayacak, toplayacak, toplayacak. Tamam. Bu verilere bir yerlerden ulaşmaya çalışın. Bir yerlerden edinin bu verilere, ona göre yorumlarınızı yapın. Zaten işletmeye bir yönelim var.
Bakın.
Bakın şurada yetmiş, altmış iki, kırk dört, kırk bin. Şimdi de olacak on beş bin, yirmi bin. Olur mu? Olur.
Bakın İstanbul Üniversitesi İşletme.
Bakın nerede İstanbul Üniversitesi? kırk binden yirmi üç bine çekti. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü istatistik bunu belli etmişti. Ben on beş, on beş bininci adam insin aşağı doğru dedik. kırk binlere kadar insin dedik. Şimdi şurada büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıraladığımda bakın geçen sene on beş bininci adam Hacettepe'ye giriyordu. Sonra yirmi dört bin, yirmi altı bin böyle gidiyordu. kırk bin. Şimdi on beş bininci adam nereye girdi? Şöyle küçükten büyüğe yaptığım zaman tam on beş bin olsa Marmara Üniversitesi'ne girdi. on beş bin beş yüzden sonrası hop sekti İstanbul Üniversitesi'ne yirmi üç binle girdi. Sonra tekrardan Marmara Almanca'ya girdi baktığınızda. Sonra daha aşağılarda daha beter bir şeyler söz konusu oldu. Yani şimdi bakın dokuzuncu dakikada
Belki de elli binlerde, altmış binlerde bir sürü adam var.
bak elli bin altmış bindeki adamlar yüz beş bin.
Tamam. Gelelim. kırk beş bin. Yani yüz bininci olanlar yandı gibi bir şey. yüz bin civarında olanlar. yüz binin bir tık altında olanlar. Yani yüz binin bir tık altında olanlar eyvahlar olsun.
Yani yüz bindeki adamlar iki yüz bine kadar yazması gerekiyor.
Bakar mısın şuraya? altı yüz on beş tane. Gelelim şöyle hızlanayım birazcık. Bu iki yüz binlerdekiler Anadolu Üniversitesi, Hacı Bayram Veli, bunlar elli beş, eksi yetmişler, dokuz Eylül yine. Yani ne etti size bu dokuz Eylül yani?
Bakın.
Baktığın zaman yarısını kırpmış İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi'nin. Abo, Ankara Hacı Bayram Veli yüz kırk beşten elliye düşmüş.
Bak Hacı Bayram Veli yüz on üç bin. Bakın Hacı Bayram Veli kaç bine çekmiş? iki yüz on üç binden yüz yirmi bine çekmiş.
İşletme puanları çok yukarılara gider arkadaşlar.
Neredeyse bire.
Hukuktan daha beter olacak buradaki yükselme.
Hukuktan daha beter olacağını söylemişim yani burada.
Ben size söyleyeyim. Millet hukuktan biraz çekiniyordu. Birazcık tercih etmemeye başlamıştı. İşletme zaten talep görmeye başlamıştı. Bak üç yüz on dokuz binden iki yüz doksan bir bine, iki yüz elli beş bine, iki yüz on üç bine, yüz bine.
Evet, Hacı Bayram Veli yüz bin demişiz. yüz yirmi bin yani hemen hemen.
Çeker mi o kadar? Sonuçlar açıklandığında göreceğiz. yüz bininci olan adam bunu yazması lazım. Çünkü önünde zaten bir sürü kontenjan gitti buralardan. Şuradan yüz otuz beş tane kontenjan gitti. Buralardan da gitti. Bakın durum ne kadar sıkıntılı. Zaten gel aşağıya.
Yani. Ya da bakın mühendisliklerde şimdi beş kırk üçte makine mühendisliğinde yine aynı şekilde sıkıntı olacağını söylemiştim. Bakın.
Buradan seken doksan kişi Yıldız Teknik Makine yazan adam nereye yazacak? Türk Alman'ı yazacak. İşte Mefin, bu burssuz çok düşük, onu geçen Marmara yazacak, Gebze Tekniği yazacak, İzmir yazacak. E buralardan da şimdi yirmi beş elli kişi sekmiş. Hatta şöyle bakalım. elli altı tane kontenjan azalması olmuş. E zaten şuradan yirmi iki bin civarından adamlar geldi buraya, Marmara Üniversitesi'ne. on dokuz binle bak on dokuz binle otuz sekiz bin arasındaymış. Şurada doksan kişi belki de on beş binlerden, on altı binlerden, on sekiz binlerden Marmara e, şeyi yazacak. Makine mühendisliğini yazacak. E, bunun kontenjanı zaten elli. Bu Marmara makine mühendisliği Yıldız Tekniği tercih edenlerden sekenler olduğu için çok yukarı sıçrayacak birdenbire. Yıldız Tekniğe göre daha fazla yukarı sıçrayacak. Mantığı anladınız mı? Şimdi biraz daha aşağıya indiğim
Bakalım. Makine mühendisliği. yirmi beş sıralama. Ben on beş bin gibi olur demiştim. Yıldız Teknik yirmi iki bin beş yüzden on yedi bine beş bin sıralama artmış. Burada bu sezon Yıldız Teknik'e çok özel bir ilgi vardı, onu söyleyeyim. Marka üniversitelere arkadaşlar daha fazla talep gelmeye başladı artık. Tamam. Gazi beş bin çekmiş. Buradaki Marmara iki bin çekmiş mesela. Marmara benim beklediğimden az yukarıya çekmiş. Ama şurada bir tane, ha, bu Almanca. Eskişehir Teknik on bin sıralama yükseltmiş örneğin. Mesela sekiz elli üçte bilgisayar mühendisliği ile ilgili de konuşmuştuk. Ona bakalım.
Çok vaktim de yok tercih yapmak için. Mesela bilgisayar mühendisliğine bakalım. Bunu tetikleyen başka bir bölüm. Bu mühendisliklerin hepsini tetikleyen. Bilgisayar mühendisliğinde bakın kontenjan azaltılması olmamış. Yani ilk elli binde yirmi dokuz tane. Diğerinde ne kadar çok vardı? İlk yüz binde bakıyorum kırk bir tane. İlk yüz bindeki bilgisayar mühendisliği kontenjanına bakıyorum.
Hazırlayayım bilgisayar mühendisliği.
Ve beş bin üç yüz kontenjan. Yani bilgisayarcılar sıkıntı yaşamaz.
Bakın.
Tamam. Endüstriye bakın.
Bakın düşmüş. Gördünüz mü? Bilgisayar. Yani bunu hesaplamak çok zor değildi. Bunun nasıl hesaplanacağını da göstermiştim. Bilgisayarcılar yukarı atış yapabilirsiniz dedik. Bakın hep sıralamalar düşmüş. Geçen sene on yedi binmiş. Bu sene yirmi dokuz bininciyi almış Ege Üniversitesi. Bilgisayar mühendisliği İngilizce olabilir demiştik. Tıp için örnek veriyorum. Tıp sıralamaları yukarı geldi. Geçen sene ufak bir hareketlenme başlamıştı. Ondan sonra onuncu dakikada mesela bakın kırk tıpla ilgili konuşmuşum.
Kalmıştı. Ama işte genel olarak ufak ufak hareketler olmuştu. Mesela yirmi iki binden yirmi bine çekmiş baktığınız zaman. Bu senede bu yukarıya çekiş birazcık olabilir. Tamam. Böyle durumlar söz konusu var. Asıl
Mesela kontenjan artmasına rağmen yukarı çekiş olacağını söylemiştim. Veya işte yine spesifik bölümler. Mesela tıp fakültesine bakın burada. Tıpta bakın hep ufak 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 yukarı çekişler var. Şurada hepsinde, hepsinde yukarı çekme ve en dipte arkadaşlar geçen sene yirmi dokuz bine kapatan yer bu sene yirmi beş bine kapattı. En aşağılarda yukarı talepler aşağıları sıkıntı yarattı. Ya da böyle spesifik mesela veterinerlik. Orada da yine sıralamanın yukarı geleceğini söylemiştik. Çünkü kontenjanların yarısı kırpıldı. Bakın hepsi otuz bin, kırk bin, yirmi beş bin böyle. Hepsi sıralamalar yukarıya çıktı. Bu birazcık istatistik işi arkadaşlar. Birazcık e, piyasayı görme işi. Öğrenciler nerelere tercih yapıyor? Nerelerde a, algımı var desem, nerelere talep var yani. Bunu birazcık tahmin etmeniz gerekiyor ve birbirini tetikleyen bölümlerin kontenjanlarının azalıp azalmadığını tahminini yaptığınız zaman üç aşağı beş yukarı hangi üniversite kaçta kapatacak belli oluyor zaten. Bunu kendiniz yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yani çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Bunu nasıl yapabileceğinizi zaten diğer videolarda anlattım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.